Yasin. Yasin kaç lan, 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 kaç lan.
Let's go.
Buradan girebilir miyiz acaba lan? Kanka. Bence buradan giriliyor, gel.
Özel mülk ama sen biliyorsun bak.
Baksana narlar falan varmış. Yenir mi acaba moruk? Bir tane kop kopardım bir tane.
Daha kırmızı olması lazım.
Çok güzel oğlum, baksana. Çok iyi oğlum.
Şifa şifa, antibiyotik.
Buradan her türlü villaya giriş vardır. Ya şöyle söyleyeyim kanka, bir şey olmaz herhalde ya.
Ya en fazla ceza yeriz yani, en fazla.
Gizlice giriyoruz yani. Amacımız kötü değil, video çekiyoruz.
Tabii canım, amacımız kötü değil. Gel lan bize bulduk amına koyayım, gel gel.
Yemin et.
Allah çarpsın. Ne sikeyim baksana.
Buradan girilir mi?
Bilmem ki şurada da var bir tane.
Açsana hadi. Hadi girelim kanka.
Ananı sikeyim.
Uslanmaz Yasin iş başında.
İçeride iki tane kız var.
Ne diyorsun lan? Yemin et.
Ama oradalar keki. Odaklı şu anda.
Oradalar mı?
Oradalar.
Yemin et.
Vallahi oradalar.
<laughs> Gel gizlice girelim.
Dikkat et.
Ama dikkat et. Bakmıyorlar değil mi buraya?
Şu an kimse bakmıyor, oturuyorlar.
Birazcık adrenalin dolu bir video olacak. En fazla polis çağırırlar değil mi? Ne olacak?
Ya da güvenlik.
Kameranın arkasında kim var sizce? Sizce kim var?
O sensin, o sensin, o sensin.
<laughs> Bakalım ya, inşallah yakalanmayız. Kanka. Kanka alttan alttan geçip görmesinler, görmesinler.
Baksana. Neler neler yemişler ama.
Vallahi.
Bütün memleketi yemişler ama.
Canım neredeler bakayım ya.
Ananı sikeyim, kızın telefonunu buldum. Anasını kızın telefonunu buldum keki.
Benim numarayı yazsana oraya.
Ama nasıl bu iş?
Biliyor musun benim numarayı?
Kanka.
Bakayım oradalar mı lan?
Evet.
Aa Yasin. Yasin oradalar ha. Ama içeri gelirlerse çok sıkıntı var. Dışarıda oturuyorlar. Gidip konuşak ya.
Oo bak buradan mı gözüküyor?
Gidip konuşak ya.
Buradan, buradan çok felaket gözüküyor.
Ne?
Dikkatli gel.
Eğilerek geleyim de görmesin moruk.
Bak camdan dikkatli.
Ya da yok ya. Kanka çıkak gidek vallahi ya.
Emin misin?
Çıkak gidek ha. Niye biliyor musun kanka?
Araba.
Belki eşi vardır, sevgilisi vardır. Bize bize yakışmaz açıkçası, öyle söyleyeyim yani.
Yakışmaz keke. Arabayı yakına mı park ettin?
Bir tık.
Gidelim mi?
Kanka. Ben buraya saklanıyorum.
Bak bu kızlar kalktılar, gelecekler şimdi. Bak kızlar geliyor, buraya geliyorlar.
Buraya mı geliyorlar?
Yemin ediyorum buraya geliyorlar bak. Kardeşim.
Aptal aptal işler yapıyoruz aga ya.
Aa geldiler, Allah çarpsın geldiler.
Kanka hadi sene. Geç kalıyoruz.
Oğlum geldiler.
Senin hazırlanman uzun sürüyor.
Zamanımız fazla.
Bak ben seni bekletmem.
Ya yapacak bir şey yok kanka, bekleyeceksin mecbur çünkü biliyorsun yani.
O zaman önce etrafı toplamama yardım et.
Bunu biliyorsun.
Yasin.
Prensesler gibi hazırlanacağız.
O zaman önce o etrafı toplamama yardım et bari.
Ne konuşuyorlar bunlar ya?
Olur olur, fark etmez, sen önce hazırlanmaya başla.
Kanka hep ben topluyorum yani yanlış anlama da yani iflahımız burada ne?
Bence en son evi toplayalım, olur mu? Bence en son evi toplayalım moruk, yoksa işimiz gücümüz kalır.
Tövbe estağfurullah.
Kanka
Halıyı komple alalım kardeşim, çöpe atalım, olur mu? Daha mantıklı. Hatta yatağı da komple götürelim.
hayır. Hayır.
<laughs>
Hadi.
Ay evet, bir dünya işimiz var bugün vallahi var ya, şimdi burada kaç saat sürer şimdi toplaması. Bana bırak.
Ya!
Bana bırak.
Kanka mal mısın? Telefonum düştü.
Benim telefonum nerede bu arada?
Ne bileyim ben.
Lan.
Nereye koydun oğlum? Bir dakika alıyorum bakayım.
Yasin telefon almadın inşallah Yasin lan.
Dışarı baktım ben, dışarıda yoktu zaten.
Dışarıya çıkar bana telefonu kardeşim.
Yasin inşallah telefon almadın oğlum.
Ya şunun ucundan tutsana beş dakika toplayalım.
Kanka şu an telefonumu arıyorum, bir saniye.
Ne yapacaksın telefonu?
Kanka telefon önemli biliyorsun.
Tam makyaj yaparken bulursun hadi.
Hayır, önce telefonumu bulayım ben, ondan sonra şey yaparız. Çünkü yarım saat, yarım saat kusura bakma da yani telefonum kaybolmuş.
Hiç uğraşamam seninle biliyor musun şu an?
Seninkisi kaybolsun, biz böyle yapmayız.
Umurumda değil.
Boş yapma bana istersen.
Sen böyle yapmazsın evet, çaldırırsın bulursun.
Aga biz niye böyle bir şey yaptık
Ben
Bir de bazen,
ya?
uğraşamam seninle şu an.
bir de bazen sınırları
Biz niye böyle bir şey yaptık ya?
Ben şu an seninle uğraşamam.
zorluyorsun yani. Hayır gerçekten zorluyorsun. Bazen seninle kaldığım için pişman.
Bak çekirdekli yere koydum yorganı gördün mü?
Fark et, orada da uyursun sen.
İyi yatarsın o zaman.
İşine bak hadi.
Nereden seninle ev arkadaşı oldum var ya?
Allah kusura bakma ama gel bana pişmanlığımı sor.
Sen pişman ediyorsun beni.
Bir bana pişmanlığımı sorar mısın? Nasıl hissediyorsun?
Ben evden çıkacağım diyorum, sen bana telefonu diyorsun ya.
Kardeşim onu ben bilmem, o telefon bulunacak kardeşim.
Lan Yasin. Lan Yasin.
Ben o telefon
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Lan telefon.
ben o telefonu bulmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Çaldır o zaman kendini.
Ha bak telefon Yasin'de bak.
Yüksek sesle konuşma o zaman bana karşı.
Kızım çaldırsana kendini.
Bak bana yükselme bak Sude. Telefonu Allah Allah.
O zaman git bul kendi telefonu. Bak telefon burada, tamam mı? Arıyorsun kendini, buluyorsun.
Ara o zaman telefonu. Telefonu ver kardeşim o zaman hadi.
Al.
Uzatma.
Şifremi mi bilmiyorsun sanki?
Bak o telefonu böyle uzatırsan ben sana böyle veririm telefonu.
İyi o zaman senin telefonunu bulduğumuzda böyle atarız, olur mu?
Bak Sude.
Ha?
Bak Sude üstüme üstüme geliyorsun.
Dinliyorum şu an seni, evet.
Bak yükseliyorum ama sen.
Ee, ben senin telefonu ne vereceğim ya?
Telefonumu bul yeter bana.
Çıktılar.
Çaldırsana kızım telefonu.
Git git gitme, gel çıkmamız lazım.
Çıktılar.
Üst kattan çıkalım gel.
Çıktılar canım çıktılar.
Gel. Gel. Telefon.
Kanka sen bu telefonu niye aldın? Sen mal mısın ya?
Aga ben üstünde unutmuşum.
Allah'ın aşkına ya.
Koy şu masanın üstüne de direkt çıkalım amına koyayım.
Bak uslanma.
Harbiden yeter yani bak. Son kez arıyorum. Bir daha bulamazsam senin telefonunu alırım.
Nereye fırlattıysan telefonu çıkar o zaman.
Senin telefonu. Ver telefonu.
Ara çaldır kendini ya.
Bu telefon bundan sonra benim. Telefonumu bul senin.
Nereye? Oturma.
Telefonumu buraya getir.
Oturdun mu evde kaybettin telefonu.
Telefonu buraya getir.
Aga bizi, bizi paket ettireceğim.
Vallahi zor muhabbet, zor muhabbet.
Bizi var ya akşam akşam.
Sen ettireceğim paket. Niye telefon alıyorsun moruk?
Bu kadar aksiyona gerek yok ki. Ben ne bileyim o kızın telefonu olduğunu.
Ya bir şey demezler ya. İlk aynı yaştayız büyük ihtimal.
Ya aynı yaştayız ama. Ne oluyor?
Bak bakayım oradalar mı?
Ne yapıyor lan bunlar?
Oradalar mı lan?
Keke bak geliyorlar ha.
Çavo anlamadım ki ya. Oğlum oradalar lan baksana. Allah çarpsın. Lan ses yaptım yanlışlıkla ya.
Vallahi billahi adam geliyor.
Ses yaptım yanlışlıkla ya. Oğlum geliyorlar mı lan?
Geliyorlar. Kim geliyorlar? Ayık ol bak.
Oğlum Yasin.
Buradan, buradan atlayabilir misin?
Yakalandık Allah çarpsın.
Buradan atlayabilir misin? Buradan atlayabilir misin?
Arkadaşlar yakalandık arkadaşlar. Yasin.
Nereden geliyor ses?
Lan Yasin! Yasin!
Evden, evden çık hemen.
Yasin!
Evden çık. Sana şey sordum.
Yasin!
Soracağım. Hemen çık evden.
Yasin!
Abi telefon.
Hemen hemen.
Yasin kaç lan?
Adam.
Lan Yasin kaç lan? Yasin kaç lan?
Telefonları falan alsana.
Vallahi bir şey yapmadık ya. Ben YouTuber'ım, YouTuber'ım.
Ya kusura bakma, çık dışarı.
Abi dışarı çıkar mısınız ya?
Hocam.
Polisi arar mısın?
Dışarı çıkın.
Se
Şurada polisi ara.
Çık dışarı.
Telefonum yok. Polis.
Telefonu ver.
Selamünaleyküm. Ben Yiğit Alp. Ben video çekmeye geldim.
Ben ilgilenmiyorum kim olduğundan. Dışarı çık.
İşine bakacaksın kardeşim. İşine
Video
Çık dışarı.
Sen
çekmeye geldim.
Hayır, çıkar mısın dışarı?
benim izinsiz mülküme giremezsin kardeşim.
Telefonu bırak.
Kusura bakma yani.
Aldığın telefonu geri bırak.
Anlamıyorum sizi.
Aldığın telefonu geri bırak.
Ben almadım.
Çok
Telefonu geri bırak.
Lan ben almadım, almadım.
çok özür dileyerek.
Kanka telefonu bulsana.
Kardeşim polisi ara.
Çok özür dileyerek.
Telefonunu bulur zaten.
Ha.
Tanrı misafiri kabul ediyoruz.
Etmiyorum kardeşim, çıkar mısınız evimden ya?
Ya kusura bakmayın da bu ne bir yüzsüzlük ya.
Ya
Bir de utanmadan diyorsunuz kusura bakmayın.
Abi iki saattir kavga ediyoruz ya. Dalga mı geçiyorsunuz siz?
YouTube kanalıma video çekmeye çalışıyorum.
Çıkar mısın?
Başlarım şimdi senin YouTube kanalına yani. Çık dışarı.
YouTube kanalın umurumda bile değil. Çık dışarı.
Tamam, çıkıyorum.
Para kazanamayacak mıyız biz?
Polisi ara Sude.
Abi benim evimle kaz kazanmayın ya benim evimle.
İzlenmeyecek mi biz?
Polisi arıyorum.
Ne sokturacaksın
Harbiden ya.
on saniyeniz
bak.
Hadi
var çıkmak için hadi.
Bizim başımızı.
hadi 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 kardeşim. Hadi bak, ben senin YouTube kanalına falan ilgilenmiyorum.
Bir de
Çık dışarı.
Ya tanıyorlar moruk,
utanmadan yani eve girmişsiniz.
Ya ya tanıyacaklar, tanıyacaklar.
tanıyorlar. Ben biliyorum moruk.
Hadi ya.
Bir şey, tamam bir şey söyleyeceğim.
Hadi ya.
Son bir şey söyleyeceğim. Sen sen
Senin para kazanmanla uğraşamam ben.
Buyur dinliyorum.
Melike'yi tanıyor musun sen? Ben Melike'nin arkadaşıyım.
Tanımıyorum kardeşim.
Ben ondan görüp geldim.
Aa, kimin arkadaşı olsan ol kardeşim, izinsiz giremezsin bu eve ya.
Ya tamam, özür dilerim ama
Burası bir mülk yani.
Bir
Bir de tel...
ya tamam.
şey söyleyeceğim. Şurayı okudun mu ya? Ha?
Yok.
Oku o zaman, ondan sonra bir daha şey yaparsın.
Yasin okudun mu?
Benim okuma yazmam yok.
Benim de yok reis.
<laughs>
Ya ne saçma insanlarla uğraşıyoruz ya.
Şu an var ya şok içindeyim.
Telefonunu buldun mu?
Ben telefonum kardeşim, telefonu
Bak Yasin.
Bak sizin yüzünüzden
sende herhalde ben.
Telefon telefon yok.
kavga ediyoruz.
Ama
Tanrı misafiri kabul etmiyor musun?
Etmiyorum.
Etmiyoruz şu an.
etmiyor musunuz?
Böyle girdiğiniz için asla kabul etmiyorum.
Etmiyorum.
İz...
Selamünaleyküm dedim ya. Vallahi ya.
Onu ilk başta söyleyecektin kardeşim. Kusura yani bu.
Kusura bakmayın vallahi.
Ellerini bir kaldır.
Kusura bakma ya.
Ellerini bir kaldır.
Nasıl bir kafa yaşıyorsunuz ya?
Vallahi kusura bakmayın.
Bir
Bunu ne yapıyorsunuz?
Telefon sende mi?
şey söyleyeceğim.
Yok ben de değil.
Her, herkesin
Tele...
Şunu arasana bir.
Telefon bende bende al al.
Son gaz uçtuk otobanda. Elimde var bir sürü iş, artık rahata koşamam da. O olamaz, o olamaz, o olamaz da.
Nereden girdik biliyor musun?
Tanrı misafirisiniz yani, sıkıntı yok.
Bilmiyoruz.
Açız bir de.
Ben ya
Şuradan.
Açsınız.
Ha açız.
Bu çocuk niye böyle?
bir yarım simidimiz vardı, kediye paylaştık bu arada.
Aa bak bu havuz çok güzelmiş lan.
Yani.
Ne kadar?
Havuz bayağı güzelmiş lan.
Abi.
Ev bayağı güzel arkadaşlar. Vallahi girdiğim en güzel villa.
Yani kusura bakmayın, evimizde habersiz girdiniz.
Tamam,
Bir çay kahve
Kusura
amacınız neydi?
içer misiniz diye
bakmayın ha.
Habersiz girerken amacınız neydi buraya?
soracağım da. Ben de size yüzsüzlük olur yani, kusura bakmayın.
Burada köpekler su mu içiyor?
Senin...
O yüzden şey yaptım yani.
Allah kusura bakma.
Gizlice girdim ya.
Ya gizlice diye bir şey yok. Burada hayatta istemediğim bir şey yani. Saçma sapan hareketler.
İlk defa karşılaşıyorum değil mi böyle şeylerle?
Yani ben sana bir söyleyeyim mi? Kim olursa olsun izin izin alınsaydı bence her türlü kabul edilirdi yani.
Hı hı.
Şimdi rezillik şimdi oldu mu yani? Yakıştı mı size? Yakışmadı.
Evet ama gözün, gözlüklerin güzel, güzelmiş.
Ama yine de yani kaosa... Teşekkür ederim. Slay aşko. <laughs>
O ne demek?
Cinayet aşko.
Burayı cinayet aşka diyor.
<laughs>
Mal amına koyayım. Yakalandık arkadaş. Sen beni tanıyor musun bu arada ya YouTube'dan?
Ya, ya birkaç tane videona denk geldim de yani hiç beklemiyordum açıkçası senin geleceğini.
Evet.
Ama senin gibi ne bileyim yani lütfen rica beş saniyeliğine girebilirsin.
İki dakika havuza girebilir miyim? Havuza gireceğim.
Vallahi. Ah.
Lan ne yapıyorsun lan, havuza mı giriyorsun?
Vallahi havuza girdim. Kanka izin aldım, izin aldım kanki.
Ha, aldın mı bizi?
Aynen.
Havuza mı?
Buraya giriyorum.
beş saniyede adam
Oğlum
Sıcak mı soğuk mu?
donla girdi ama kardeşim.
üstümü çıkarayım moruk ya.
O kamera yüz milyar. Bak düşürürsün. Gerek yok daha.
Biraz yüzeyim ya, bir gireyim içine moruk. Yasin neredesin lan? Yasin. Oğlum kızlarla içeri gitti bu çocuk lan. Arkadaşlar yaptığımız doğru bir şey değil tabii. Ama ben bu kızları önceden tanıyordum ve buraya geleceklerini biliyordum. O yüzden aslında. Yoksa böyle bir şeye cesaret edemem zaten. Beni izleyen herkese de selam olsun. Uslanmaz Yasin'de video gelsin diyordunuz. Yasin'de video geldi. Sıkıntı yok. YouTube'u yakın zamanda bırakacağım. Sıkıntı yok. Ha böyle bırakacağım. <laughs> Ama arkadaşlar YouTube müzikten takip etmeyi unutmayın. Aşağı açıklamaya koyuyorum. Biraz yüzeyim ya. Aga harbi sarıyor ha. <laughs> İnşallah bir şey demezler. Bugünü de kurtardık vallahi arkadaşlar. Her gün böyle gizlice bir yerlere girmiyorum tabii ki de. Bugün video için yani, anladın mı? Bugün video çekelim dedik. Yasin'le böyle bir şey yaptık. Bu zamana kadar destek veren... Oğlum kameraya su geliyor ya. Bana bu zamana kadar destek veren, yanımda duran herkese çok teşekkür ederim. Çünkü beni buralara siz getirdiniz arkadaşlar. Ben sizden cesaret alıp böyle videolar çekiyorum. <coughs> Ha bir de şey, e, benden nefret eden kim varsa umurumda değilsiniz gençler. İstediğiniz kadar nefret edebilirsiniz. Çünkü herkes herkesi sevecek diye bir şey yok bu hayatta. Ama sevenlerime de buradan kocaman selam gönderiyorum. Bir tanesiniz, bir tane.
Hayır, senden gelmez bana hayır. Kendi içinde bir kayıp.
Burnuma su kaçtı aga ya. Şuraya koyayım kamerayı. Güzel ya, keşke böyle bir hayatım olsa yani. Her gün böyle yaşasam.
Şey, sen hala çıkmadın mı?
Ha geldi.
Hala çıkmadın mı? Ne zaman çıkarsın?
Yüzüyorum ya iki dakika, kusura bakma. <laughs> Sarıyor biliyor musun?
Sar, sarar, sarar tabii ama, ama işte yani şey, seninle bir şey paylaşmak istiyorum.
Efendim?
Ee, arkadaşından hoşlandım biraz.
Bir dakika. Kimden? Yasin'den mi?
Evet, Yasin'den hoşlandım.
E ne güzel.
Yani sen ne dersin ya da ne söylersiniz bilmiyorum. Böyle bir sıkıntı var.
Anladım.
Neyse sen hadi çık da.
Bura, bura, burası sizin mi ya?
Evet.
Ben bir daha gelebilir miyim?
Yani izinsiz olmadığı sürece sıkıntı yok.
Nasıl ulaşacağız ki sana?
Yani telefon numaramı bırakırım. Sosyal medya adresimizi bırakırız.
Yok sağ ol. Yok teşekkürler. Ben çıkıyorum o zaman.
Bence de çık yani, fazla oldu. Hadi artık. Şu kamerayı da kapat artık.
Tamam çıkıyorum. Tamam kapatıyorum.
Yeter.
Teşekkür ederim sağ olasın.
Gece gündüz olunca, gündüz gece olunca, bunaldım artık lan seni, solacağım buraya.